Makas! Makas! Heyyo bebekkuşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Arkadaşlar bugün karşımda tam 1, 2, 3, 4, 5 paket miniş var. Bugün açacağım minişi siz belirlediniz bu hafta. Ve bu yüzden arkadaşlar bugün bu seti açıyoruz ve buradaki kediyi de Mochi'ye dönüştürüyoruz. O yüzden hemen başlayalım. Lütfen bir sonraki pazar günü Labubu mu istiyorsun, Barbie mi istiyorsun yoksa miniş mi açmamı istiyorsun yorumlarda belirt. Arkadaşlar hiç yorumlarda buluşmuyoruz sizlerle beraber. Ben sizinle böyle etkileşimde olmak için her şeyi yapıyorum ama görmüyorsunuz. Hype puanı istiyorum, hype puanı vermiyorsunuz. O yüzden lütfen videoya başlamadan önce hype puanı vermeyi, yorum yazmayı ve kanalıma mutlaka abone olmayı unutma. Çünkü yakında miniş dizisine başlayacağım. Bunları aslında alma sebebim miniş dizisine hazırlık. Şimdiden hepinize öpeyim ve videoya başlayalım. Heyo. Şimdi bunları hemen alalım arkadaşlar kenara. Bu sete bayılıyorum bu arada. Şimdi bu seti açacağız. İlk başta paketi bir gelip size göstermek istiyorum. Paketimiz bu şekilde arkadaşlar. Böyle petlerimizin kafası yine sallanıyor. Şu anki hali gerçekten benim gözüme çok çirkin geliyor. O yüzden onu hemen düzeltmek istiyorum. Burada petlerimizin görüntüsü var. Burada diğer iki pet var. Bakın arkadaşlar bunlar diğer setler. Ben şuradaki Uğur böceğini çok seviyorum. Bu köpeği çok sevemedim. Buradaki ahtapotu seviyorum ama olsa da olur olmasa da olur. Şu ineğin bende neredeyse aynısı var. O yüzden gerek duymadım ama şu köpeği çok tatlı buluyorum. O yüzden bir emin olamadım ama bu köpüşü çok istiyordum. Hadi şimdi sizlerle beraber bu bebekleri açalım. Makası aldım. Sonra şurasını kestim. Hazır mısın? Tada. Bak. Ay çok tatlısınız yine. Hemen açıyorum. <laughs> Gördün mü ne olduğunu? Kendi kendine paketine geri saklandı. Benden kaçıyor. Spaniel köpek gel buraya. Ay bu pakette ben arkası boş sanıyordum ama şöyle bir şey varmış. Bunu da göstereceğim size birazdan, bekleyin. Aksesuarları şuraya koydum arkadaşlar. Paketin arkası yine çok güzel. Bunu da atmayacağım. Bir göstereceğim sonra size. Boyamalarını falan sevdim bu arada. Kafaları yine çok yumuşak ama olsun. Ama sevdim ya. Mochi'nin vibe'ını alıyorum bundan gözlerini boyamasam bile. Bu arada bu videodan sonra arkadaşlar Manifest konserine gideceğim. O yüzden şu an arkadaşlarım beni bekliyor. Manifest eğer içinizde seven varsa lütfen yorumlarda belirtsin. Ben Manifest'i seviyorum. Ve Manifest'in 4 tane şarkısını, Kalbimin Tek Sahibini, Hayır'ı, Zehir'i ve Arıyor'yu benim yakın arkadaşım Aleyna yaptı. O yüzden bugün şarkıları dinlemek için çok heyecanlıyım.
Siz bu şarkılardan en çok hangisini seviyorsunuz? Bunları da yorumlara yazın. Hadi incelememize başlayalım. İlk başta aksesuarlarla başlamak istiyorum. Şöyle bir mama kabımız var. Mama kabı çok tatlı. Burada zikzak desenleri görüyorum ve çok sevdim. Pembiş pembiş, çok güzel. Köpüşkomuz için şöyle bir ipimiz var arkadaşlar. Halat yani. Yeşil renkte, çok sevimli. Ve gerçekte Mochi'nin sahip olduğu fare bir oyuncağımız var arkadaşlar. Tipi inanılmaz tatlı. Çok böyle minnoş bir tipi var bunun. Böyle gözlerini falan boyasak daha güzel olabilir. Mochi'de gerçekten bunun aynısı var. Çok ilginç. Çok komiğime gitti bu benim. Ve turuncu renkte. Bakın umarım tipini görüyorsunuzdur. Çok tatlı bir fare oyuncağı. Hemen petlerime geçmek istiyorum bebişkolarım. Ama ilk başta bu şahane arka planı inceleyelim. Bakın şöyle. Burada miyav yazıyor arkadaşlar. Fare ve kemik var ve bitki var. Burada ise wolf yazıyor. Yani köpüşkoların hav gibi. Burada bir tane kuş kafesi, bir tane bitkiye benzer bir şey veya top. Bunu da çok sevdim ve bunu da atmayacağım. Bunu da kullanırım diye düşünüyorum. Bakın peti bu şekilde koyup ve yakınlaştırıp bir videosunu veya fotoğrafını çekebiliriz bence. Şöyle göstereyim. Bakın sanki şu an onun odasında gibi olduk. Bu arka planı bir kenara alalım. Bu arkadaşlar artık bizim için Mochi. <laughs> Çok tatlı bir tipi var. Çok salak gerçekten. Gözlerinin rengi mor. Ben bunları yeşile çevirmeyi düşünüyorum. Böyle uzun kirpikleri var. Çok tatlı. Bu arkadaşlar uzun tüylü short hair kediymiş. Ama ben böyle short hair kedilerde bu tarz kaliko görmedim açıkçası. Patileri falan çok... <gasps> Mıknatıslı mısın sen? Ay mıknatıs sandım. Şurayı gri boşluk sandım arkadaşlar. Çünkü videoda öyle gözüküyor. Siz de öyle sanacaksınız. Ama burası boş, merak etmeyin. Bir an mıknatıs var sandım ve heyecanlandım. Bakın kafası çok tatlı sallanıyor. Pek kısmını sevdim bu arada. Çok dışarıya doğru değil. Böyle diğer minişler gibi yapmışlar. Eski minişler gibi yani. Boyaması çok sıkıntılı değil açıkçası. Ama böyle Mochi'ye daha çok benzemesini isterdim. Biraz böyle düzenlemeler yapmam lazım ama yaparsam bozarım diye korkuyorum. Ama derseniz Mochi'ye daha çok benzet, o şekilde bir dönüşüm de yapabiliriz. Bu ilk petimiz böyle bir patisi yukarıda <laughs> ve çok tatlı. Bayıldım sana şapşiko. Ve geçelim arkadaşlar Spanyel köpeğimize. Bu da çok tatlı gerçekten. Göz rengi falan inanılmaz güzel. Tüylerinin boyamasına aşığım. Ya bu gerçekten benim en sevdiğim köpek cinslerinden birisi Pomeranian'lardan sonra. Çünkü böyle benim küçüklüğümde birisinin bu tarz bir köpeği vardı ve çok seviyordum. Hatta amcamın da böyle bir köpüşkosu var. Çok sevdim gerçekten. Böyle çilleri falan çok güzel, boyaması çok güzel ve aşırı güzel bir kız. Bakın boyaması falan çok tatlı. Böyle biraz daha doğal bir kahverengi olsun isterdim ama bu şekilde de sevdim. Ve bu arkadaşlar petimizin buradaki LPS yazısı kulağındaki renge benziyor. Bunun ise böyle pembişko yapmışlar. Bu detaylarını sevdim o yüzden. Bakın hemen hemen patisiyle de aynı renkte. Siz petlerimizi sevdiniz mi ve sizce tatlılar mı? Şimdi bu petimizi hemen Mochi'ye dönüştürmek istiyorum arkadaşlar. Zaten birçoğunuz benim Mochi'yi biliyor. Videolarımın çoğunda çıkıyor.
Eğer görmek isterseniz birkaç tane videomu böyle şuraya kenara koyarım ve gidip izleyebilirsiniz. Mochi benim yeni kedim. 2,5 yaşında ve onun böyle bir oyuncağı olsun istiyordum elimde. İlk başta bunu Mochi yapmayı düşünüyordum. Çünkü Mochi'ye biraz daha benziyor diyebilirim. Ama Mochi biliyorsunuz ki calico. O yüzden emin olamadım. Sizce hangisi bunların içinden Mochi olsun arkadaşlar? Ben bunu seçmek istiyorum. Bunu da Mochi'nin sevgilisi yapmayı düşünüyorum <laughs> dizimizde. Bunu ıhlamur yapabilirim. Benim Burçak komşumun kedisi arkadaşlar o ıhlamur. Ve ıhlamuru ben çok seviyorum. Normalde erkek kedilerle çok anlaşamam ama ıhlamur benim için çok özel bir kedi. Ve bence bu ıhlamur olsun. Bu da Mochi olsun. <laughs> Evet bebişkolarım, hemen başlayalım boyamaya. Şöyle akrilik boyalarım var. Bir tane açık yeşil ve bir tane de koyu yeşilim var arkadaşlar. Siyahım var çünkü şuradaki belki ikinci parlamayı silebilirim. Onu çok sevemiyorum. Bakın şuradaki. Ve tabii ki de verniğimiz. Bu benim arkadaşlar boyama kasem. Buna birazcık su doldurdum. Olmazsa olmazımız ince fırçalar. Şimdi boyalarımı buna dökeceğim. İlk başta biraz çalkalamam lazım. Bakın bu minişler dışında dışarıda da birkaç tane hayvan var. Çünkü bunlara hayvan denir arkadaşlar. Yani siz evleniyorsunuz diye ben burada niye rahatsız oluyorum, değil mi? Sizce de çok mantıklı mı? Bakın. Bak nasıl ses yapıyorlar, gördünüz mü? Sonra ben niye video çekemiyorum? Ben niye deliriyorum videolarda? Arkadaşlar bu gürültülere yapacak bir şeyim yok. Henüz ne yazık ki bir mikrofon da satın alamıyorum. O yüzden beni maruz görün. Şimdi boyalarımı koydum. İki tane yeşil ve ince bir fırçam var. Bakın böyle birazcık sulandıracağım boyaları. Boyaları çok hafif sulandırdım bebişkolarım. Şimdi petimi aldım. İnce fırçamı da aldım. Ben şimdi şu siyah kısmı kapatmak istiyorum. Şu beyaz parıltıları sevmedim. O yüzden onları kapatacağım. Bakın bebişkolarım, ufak bir dokunuş bile bence çok tatlı yaptı. Şu kısmı boyadım. Ve biraz doğal gözükmesi için diğer kısmında da dağıttım fırçayla. Çünkü diğer türlü fırça izi çok belli olacaktı. Şimdi fırçamı hemen yine temizledim. Arkadaşlar bunu kamerada yapmam biraz zor. O yüzden şunları yeşile boyayıp geliyorum hemen. Bence şu anda çok daha tatlı oldu. Gözüne sadece bir tane kat attım arkadaşlar. Çünkü bence alttaki o mor ve lila renk bence yeşille uyunca güzel oldu. Doğal bir geçiş oldu. Sadece gözlerine vernik atmam kaldı. Vernik için de arkadaşlar boyanın kurumasını bekliyorum. Siz sevdiniz mi? Sizce Mochiko'ya şimdi benzedi mi? Şöyle göstereyim. Bence çok tatlı oldu ve anında değişti arkadaşlar. Umarım siz de sevmişsinizdir. Evet, sen bu seti beğendin mi? Lütfen beğendiysen yorumlara Mochi yazmayı unutma. Ve videomu beğenmeyi de unutma. Kanalıma abone olursan çok mutlu olurum. Ve lütfen zil bildirimlerini açmayı unutmayın bebişkolarım. Hiçbirinize bildirimler gitmiyor ve üzülüyorum. Doğru söylüyorum.